Arkadaşlar N T V burada, bakın Star burada, bütün kanallar burada. Bak gidiyorlar. Şimdi biz de çekeceğiz. Arkadaşlar Halfeti Belediyesi'nin standındayız. Dünyada tek kara gülün, yani siyah gülün yetiştiği yer burası. Endemik bir bitki olduğu için de buraya bayağı da bir ilgi var. Haber kanallarının hepsi geldiler, röportaj yaptılar az önce. Beyefendiyle bir de biz yaparım. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Kısaca Karagül'ü anlatabilir miyiz?
Karagül, e, Halfeti'de yetişen endemik bitkilerden bir tanesi. Sadece Halfeti'de yetişiyor. E, bir yılda maksimum iki dönem hasat dönemi alabiliyoruz.
İki defa.
Tabii tabii.
Oo.
Diğer dönemlerde kırmızı, kadife rengi ve mor rengine sahip. E, ilkbaharda bir dönem alıyoruz. on iki on beş gün kadar. Bir de sonbahar döneminde alıyoruz bu hasat dönemini. E, şu an görmüş olduğunuz ürünler, Karagül'ün yaprağından yapılan ürünler.
Kolonya yaptınız, parfüm mü yaptınız, ne yaptınız?
Evet. Karagül yaprağından kolonya ürettik. Gör, görmüş olduğunuz doku tamamen karagül yaprağından.
Esansından evet.
Ee, bunlar evet.
Lokum yapmışlar.
Ee, karagülün lokumu, içinde renklendirici yaprağından, yaprağından direkt.
Bu da esans mı? Ha, bu da şey, Cantürk.
Renklendirici gıda boyası olmayan ürünler bunlar. Karagül'ün doğal sabunları. Bu görmüş olduğunuz oluşumun tamamını sadece biz üreti-, ürettik. Ee, bu sene içerisinde Halfeti'de.
Evet.
Ee, daha da nice nice ürünler çıkarmaya çalışıyoruz.
Haber kanallarının hepsi geldi, çekti size.
<laughs> Öyle oldu.
Ne soruyorlar en çok? Ne dikkatlerini çekiyor haber kanallarını?
Karagül'e, Karagül'e ilgi yoğun bir durumda açıkçası. Gerçekten de insanlar çok merak ediyormuş. Yani geldiğimizden beri Karagül'ün olmadığını burada görüp evet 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 burada, burada görüp sevinen insanlar oldu.
Olmayan, başka alternatif olmayan bir şey tabii ki rağbet görecek.
Biz de elimizden geldiğince Halfeti adına, Karagül adına ağırlamak istiyoruz.
Halfeti'deki Karagül'ün e, turizme etkisi oluyor mu?
Çok fazla yoğun bir derecede.
Hangi sezonlarda gitmeleri gerekiyor ziyaretçi?
Yaz döneminde, yani bahar döneminde sezon açılıyor. Yaz döneminde bir yoğunluk yaşanıyor. Ee, tabii kış döneminde de gelen giden fazlasıyla oluyor. Ama yoğunluğu yaz döneminde yaşıyoruz.
Hmm. Peki, başarılar dileriz, kolay gelsin.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Her zaman bekleriz.